Üniversite sınavı hakkında kafama bir soru takıldı demiş kardeşimiz. Şimdi biz bu sınava girmek için Ö S Y M'ye belli bir miktar para ödüyoruz. Sonra sınava girince yüksek puanlı bir üniversite kazanabilen de oluyor, kazanamayan da oluyor. Böyle düşününce Milli Piyango'nun mantığına çok benziyor demiş. Sonuçta bizden para alınıyor ve bilgimize göre o paraya ya çok yüksek puanlı bir üniversite ya da çok düşük puanlı üniversiteye gitmemize sebep oluyor. Verdiğimiz paradan kar elde ediliyor mu bilmiyorum ama bu kumar sayılır mı? Bu yolla üniversiteye gidenin kazancı helal midir diye sormuşlar. Bu çok ince giriş.
Evet, e, kardeşimizin hakikaten bir hassasiyeti, e, bir bakış açısı.
Evet.
E, tabii bunu e, aslında şöyle anlamamız gerekir. Kumar nedir?
Hı hı.
E, kumar, e, kazanan ve kaybetinin var olduğu bir ameliye, bir işlemdir. Yani bir bedel veriyorsunuz ve bu bedel mukabilinde işte bu şans oyunu da olabilir e, veyahut da bedensel bir oyun da olabilir. E, kazanırsanız verdiğinizden fazlasını alıyorsanız, kaybettiyseniz o verdiğiniz gitmiş oluyor. Bu şekilde bir işlem oluyorsa buna kumar derler.
Hı hı.
Peki bahsettiği tarzda bir sınava gireceksiniz. Bu sınav e, aslında kazanma ve kaybetme noktasında sizin bundan sonraki okuyacağınız okulu tespit etmeye yöneliktir.
Evet.
Yani bir bedel kazanmaya yönelik, bir para kazanmaya yönelik değil. Çünkü o okulu bitirmiş olabilirsiniz ama para da kazanamayabilirsiniz.
Hı.
Yani illaki bir, o okulu bitirmiş olmanız size bir bedel verilmesini iktiza etmez. Dolaylı olarak belki bu oluşacaktır.
Hı.
Burada o zaman sizin bu imtihana girebilmeniz için sizden talep edilen bedel imtihan mukabilinde alınan bir bedeldir. Yani kazanan ya da kaybeden tarzında değil, size bir hizmet verilecek, işte belli sualler sorulacak. Bu sualler sonradan sizin verdiğiniz cevaplar işte birileri tarafından tahkik edilecek, doğrular yanlışlar ayıklanacak ve size belli bir puanlar verilecek. Bunun için bir mesai harcanıyor ve bu mesaiden dolayı da sizden ücret talep ediliyor. Peki sizin kazanımınız verdiğiniz ücretle mi alakalı?
Değil.
Hayır. Sizin kazanımınız tamamıyla o imtihandan alacağınız puanlama ile alakalıdır. Yani kaybetme veya kazanma tarzında değil. O zaman burada bedel sizin kazanmanızla alakalı olan bir bedel değil, imtihana girmenizle alakalı olan bir bedeldir. Yani bunu şöyle de örneklendirebiliriz. E, diyelim ki bir çekiliş yapılacak. on kişi arasında ve bu on kişinin arasında çıkan çekiliş kime çıkıyorsa isim ona bir hediye verilecek. Örneğin işte önünüzdeki bilgisayar o kişiye verilecek. Eğer bu on kişiye denirse ki siz ortaya işte onar lira koyun, ortada bir para biriksin, sonra birini çekelim, kimin ismi çıkarsa bu paranın tamamını ona verelim. Bu şekilde oluyorsa bu kumardır bildiğimiz. Veyahut işte bu hediyeyi ona vereceğiz. Ee, o zaman çıkması durumunda verdiğimden fazlasını alacağım, çıkmaması durumunda verdiğim gidecek.
Kay.
Ama şöyle olsa işte e, bana isminizi gönderin, ben o isimlerinizi bir yerde toplayacağım, kimin ismi çıkarsa ona bir tablet hediye edeceğim diyorsunuz. O ismi göndermek için de ben postacıyla gönderiyorum.
Yani başka bir işlemle yapıyorum.
Hmm.
Siz benden bir bedel talep etmiyorsunuz. Ben o ismi göndermek için işte bir postacı veya işte kargoya veriyorum.
Kargoya veriyorum falan.
Bir şekilde size iletişimi sağlıyorum. Ve bunun için benden bir bedel çıkıyor. Ama çıkan bedel sisteme girmek için bir bedel değildir.
Hmm.
Belki o ismim size ulaşması için.
Aracı olur. Evet.
Burada da benim o puanı alabilmem için size ben bir bedel vermiş olmuyorum. İmtihana girebilmek gayretiyle bir bedel vermiş oluyorum. Dolayısıyla bedelin karşılığı alınıyor aslında. İmtihana girmektir. Kazanmam veya kazanmamam, yüksek puan alıp almamam benim imtihanımın neticesiyle alakalıdır ki bu bağlamda bunu kumarla nitelendirmek doğru olmaz.
Evet hocam.